Herkese merhabalar. SCADA sistemleri derslerine devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bugün eventları ve trendleri anlatacağız. Eventlardan başlayalım öncelikle. Eventlar zamana bağlı eventlar, yani zamana bağlı olaylar. İkincisi ise olaylara bağlı eventlar. Türkçe çevirdiğimizde olaylara bağlı olaylar demek mantıksız oluyor. Aksiyona bağlı olaylar dersek daha doğru olur. Bunlar nedir? Mesela zamana bağlı olaylardan başlayalım. Vanamız 3 saniyede bir, 5 saniyede bir açılsın demek bu aslında bir zamana, periyoda bağlı olduğu için bir zamana bağlı olay anlamına geliyor. Aksiyona bağlı olay ise mesela burada bir fırınımız var 4 bölmeli. Diyoruz ki mesela birinci bölmemiz işte şu kadar dereceyi açtıktan sonra soğuması için şu cool CM'lerimiz yani soğutma vanamız açılsın diyoruz. Bu da aksiyona bağlı olaylar olmuş oluyor. Bunları yapmaya başlayacağız. İlk sayfamıza gelelim. Yaptığımız programın projenin altındaki sisteme gelip buradan eventları açmamız gerekiyor. Bunlardan önce şunu gösterelim. Tools'a gelip çünkü eventlarımızın çalışması için şu ayarı açmamız gerekiyor. Computer Setup Wizard'ı açıyoruz. Sonraki diyoruz. Diyor ki compile edilmemiş, hangi dosya seçeceğimizi bilmiyoruz. Ya da buradan compile edilmemiş gördüğünüz gibi. İlk önce bu kendi projemize gidiyoruz. Buradan bir compile ediyoruz. En sonki haliyle. Compile. Tekrar yine Tools'a girelim. Computer Setup Wizard Custom seçelim. Sonraki diyelim. Sonra bir daha compile edelim. Şuradan girelim Computer Setup Wizard'a. Gördüğünüz gibi geldi. Sonraki diyelim. Bu seçili olmayacak. Multiple ses. Bunlara böyle geçelim. Bunları zaten görüyoruz. Burada event setup'lar var. Bu event setup'lar burada sizde tikli olmayabilir. Bu tiki açıyoruz. Otomatikman bizim oluşturacağımız event'lar buraya gelmiş olacak. Otomatikman hepsini tikli olacak. Event'larımızın çalışmasını sağlayacak. Sonraki sonraki son deyip kapatalım. Artık event'larımız çalışabilir hale gelecek. İlk yerden buradan yaptığımız projenin altındaki sisteme gelip events'lara tıklıyoruz ve editör sayfamızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi bir name istiyor bizden. İlk event'ımızı oluşturmaya başlayalım. İsmine global diyerek başlayalım. Neden? Global programımızı, projemizin içinde her zaman ve her yerde kullanabilir olduğunu gösteriyor global. Sonra cluster name'ini seçelim. Past. Gördüğünüz gibi time period var, trigger var. Time period zamana bağlı olaylarda kullanmak için, trigger için gerekli. Aksiyonsa yaptıracağımız bizim sonuç, yani aksiyonumuz sonucunda bir olay yaptıracağız. İlk değişkenimiz şöyle zamana bağlı yeri anlatayım. Time diyor gördüğünüz gibi. Bu time'larda işte 000 var. Yani her 24 saat boyunca bu çalışsın. Periyotta ise mesela cuma diyor. Her cumadan başlayarak eventlarımız gerçekleşmeye başlasın. Ya da saate göre mesela var. Bir saatte bir periyotlara göre eventlarımız çalışsın. Time'ımızı biz bekleyemeyeceğimiz için 24 saat seçelim. Yani şurada mesela 8 diyor, 7 diyor, 6 diyor. Mesela fabrikalar sabah 8'de mesela başlıyor çoğunluğu. 8'e tıklayıp 8'den itibaren eventlarımız başlasın diyebiliriz. 24 saat yapmak yerine 8'den itibaren diyebiliriz. Biz 00 seçelim. Sonra buradan da saniyeyi seçelim ve saniyeyi birazcık arttıralım. 5 diyelim. İlk yapacağımız aksiyonumuzsa dediğimiz gibi fırınla ilgili olacak. Fırının birinci bölmesi için şöyle bir komut yazacağız. Komutu yazdıktan sonra anlatacağım. Random 4 parantezi kapattıktan sonra bir tane noktalı virgül koyacağız. Burada yazdığımız komut fırınımızın birinci bölmesi başlangıçta 0 derece olsun ve 0 ile 4 arasında bir random sayı üretsin. 0 ile 4 arasında toplasın ve oradaki dereceyi belli etmiş olsun. Bunu anlatmış oluyor. Sonra boşluk koyalım. Sleep 2. 2 saniye beklesin. 2 saniyede bir yapsın yani. 2 saniye beklesin bunu yaptıktan sonra pardon. Derecesini belli etsin. 2 saniye beklesin ve sıradaki yazacağımız val cool cmd soğutma vanasını kapat diye bir komut. Sonra buna ekle diyeceğiz ve ikinci bölme için yapacağız. İkinci bölmede ise ilk önce şu saniyeyi birazcık değiştirelim. 7 yapalım ki görelim farklı olduğunu. İlk önce şunu bir kopyalayalım. Bunu kullanacağız. İkinci bölme için yazalım. Bu da başlangıçta 25 saniye olsun ve random bize 20 sayısını üretsin. Beklemeyle bir vanayla işimiz yok. Bunları silelim. Add diyelim. Üçüncü bölmeye geçelim. Üçüncü bölmede yine saniyesini değiştirelim. Farklı olsun. Üçüncü bölme olduğunu belirtelim. Sonra bunun başlangıcını 55 yapalım. Random'da 20'ye kadar üretsin. Ekle diyelim. Dördüncü değişkenimize geçelim. Dördüncü değişkenimizde bir valfimizi çalıştıracağız. O yüzden kopyaladığımızı yapıştıralım. Sonra bunu 4 yapalım. Başlangıçta da dördüncü bölmenin başlangıçta 70 derece olsun. Random'sa 10'a kadar üretsin. Yine beklesin. Yine hep cool'dan yapmayalım, soğutma vanasından. Bunu da hot water olan vanamız kapansın. Bunu da ekle diyelim. Beşinci değişkenimize gelelim. Beşinci değişkenimize bunlara gerek yok. Bizim bir tutma tüpümüz vardı. Tutma tüpünün sıcaklığı da var. Onun sıcaklığı için yazalım bu komutu. Bununki de 70'ten başlamasın. Aynı olmasın. 74 dereceden başlasın. Random'da 20 üretsin. Tutma tüpünün sıcaklığı için de bu komutu yazabiliriz. Saniyesini değiştirelim hatta. Farklı olsun. 6 yazalım. Ekleyelim. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şeylerimiz için, vanalarımız için aslında bir şey belirleyelim. Aksiyon belirleyelim. Onu da artık name global değil, sadece vanalara özel olması için vanalar için valve yazalım buraya. Saniyeyi de düşürelim. İlk önce compile edip aslında komutlarım çalışıyor diye bakabilirdik. Hatta ilk önce öyle yapalım. Kapatalım bu komutu yazmadan önce. İlk önce tabii ki de event'ı tekrar açalım. Compile run etmeden önce gördüğünüz gibi kaç tane verdik? 5 tane belirledik. File'dan pack yapacağız. Bunu paket edeceğiz. Bildireceğiz programa. Sonra compile yapacağız. Sonra çalıştıracağız. Ve run yapalım. Sayfamız açıldı. Gördüğünüz gibi mesela 2 derece. Azıcık bekliyoruz. Gördüğünüz 0 derece oldu. Buralarda değişiyor kendi kendine. Tutma tüpümüzün sıcaklığı da değişiyor. Vanamız neden? Şimdi aslında o event'ları yazacaktık. Gelip ilk önce kendimiz açalım. Bakın 2 derecesi değişsin. 3 oldu. Kapandı. Birazcık benim bilgisayarımdan dolayı biraz yavaş işliyor ama ne demiştik? 3 eşittir olduğunda kapansın demiştik. Ve kapandı. Yeniden elimizle açmamız gerekiyor. Bakın 0 devam ediyor. Pardon, 2'nin aşağısında olduğunda kapat demiştik. Onun yüzden kapalı duruyor. 2'nin aşağısında olunca çalışıyor. Ama şimdi biz bunu kendimiz açmayalım. Bunu aslında program kendi kendine kendi kendine yapsın. Çünkü işte üstüne çıktığında açıyor. Sürekli açık kalabilir. Diğerlerine göre kapatalım. Biz buna bir event daha belirleyelim. Kendi kendine yapsın program. Çalıştıralım, sayfayı kapatalım. Events'lara girelim. Diğer bir değişkenimiz olan, event'ımız olan diğerlerini yapalım. En son tutma tüpünün Sıcaklığını ayarlamıştık gördüğünüz gibi. Şimdi ise bir valve olarak vanalarımız için biz vanalarımıza dokunmadan vanalarımız kendi açılıp kapansın. Durumlara göre, derecelere göre açılsın veya kapansın. Bunu yaptıralım. Bu da 5'er saniyede bir açılsın. Aksiyonumuzda ne olsun? Soğutma vanamız olsun. Ama bu soğutma vanamız toggle olarak açılıp kapansın. Valve cool CMD toggle olarak açılıp kapansın. Noktalı virgülümüzü unutmayalım. Ve bunu da ekleyelim. Hot water vanamız da vardı. O hot water vanamız da kendi kendine toggle olarak açılsın. Biz elimizle açmayalım. Bunu da 5 saniyede bir yapalım. Ekleyelim. Şimdi aslında daha demin anlatmaya çalıştığım şeyi şimdi yapacağım. Birinci bölmemiz işte 3 derecenin üstünde olduğunda işte vanamız çalışsın. Orada bir önceki yazdığımız komutlardan dolayı şuradaki komutlardan dolayı mesela 0 ile 4 arasında ne dedik? Kapat dedik ya. O yüzden biz ne zaman vanayı açtığımızda hep kapattı. Ama bu vananın çalışması da gerekiyor. Şimdi yazacağımız komutu da aslında onu yapmış olacağız. Yine valve'in altında artık bir aksiyona göre ne dedik? Fırının belli derece üstünde gitsin, vanayı açsın. O yüzden bizim zamanlara ihtiyacımız yok. Bu zamanları siliyoruz. Şurayı da siliyoruz. Artık trigger belirlememiz gerekiyor. Yani birinci bölmenin aksiyonu ne olduğunda bu şey açılsın. Vana açılsın. Ama sürekli vana yaptığımız aslında burada bir karıştırıcı açabiliriz. O yüzden şuradan agitator, silo ve şunun başında silo, burası daha yakın olduğu için buranın şeyini alalım. Bunu kopyalayayım. Sileyim. Burada gerek yok. Aksiyonu yazayım. Silo karıştırıcısını açarız. Buradan da ne dedik? Birinci bölmenin değeri ne olsun? 3'ten eşittir koymamız lazım. 3 eşit diyelim. 3'ten büyük olduğunda agitator silo V'miz ne olsun? Çalışsın. Bizim karıştırıcımız çalışsın. Sıcaklık düşmeye çalışsın gibi bir şey olsun yani. Doğru yazdık mı? Doğru yazdık. Trigger'da burada sonda noktalı virgül koymayalım. Bunu unutmayalım. Koyulmuyor. Sadece aksiyon da koyuluyor. Add diyelim. Bir de ne yapalım? 2'den derecesi 2'den küçük olduğunda, şuraya küçük eşitliğiyle değiştirelim. Küçük olduğunda ise karıştırıcımızı kapatsın, artık karıştırmasına gerek olmasın deyip ekleyelim. Add diyelim. Şimdi bütün aslında eventlarımızı yapmış olduk. Gidelim bunları çalışıyor diye bakalım. Ama ilk önce pack etmeyi unutmayalım. Pack edelim. Compile edelim. Run edelim.
Sayfamız açıldı. Gördüğünüz gibi dereceler kendi kendine değişiyor. Vanalarımız da. Bakalım birinci bölme 3'ten büyük olduğunda çalışacak mı? Karıştırıcımız. Onu görelim. 2'den küçük hala. Hala 3 gelmedi mesela. Gördüğünüz gibi hot water vanamız da burada değişiyor. Durumuna göre. Nereye? P4'e göre tanımlamıştık. Ona göre değişiyor. 3 biz elimizle yapalım. Daha gelmedi çünkü. Gördüğünüz gibi 3 geldiğinde karıştırıcıyı açtı. 2 geldi tekrardan. Bilgisayarım şu an hata oldu. Hemen bir bakalım. Buradaki event stop'ları da kontrol ettik. Yani tikli. Burada gördüğünüz gibi valve açmıştık. O da tikli. Sonraki ilk kapatalım. Yani yeniden pack edelim. Veyahut da buradaki yaptığımız şeyler de doğru. Yani 3'ten büyük olduğunda karıştırıcı açsın. 2'den küçük olduğunda karıştırıcı kapansın. Bu da doğru. Şimdi bunu pack edelim. Compile. Sayfamızı tekrar açtık. Gördüğünüz gibi vanalarımız, bakın gördüğünüz gibi derecemiz 3 olduğunda karıştırıcımız açıldı. Bakalım derecemiz 1 bu sefer oldu. Daha demin niye olmadı bilmiyorum. Hiçbir şey de değiştirmedim. Kontrol ettim sadece. Gördüğünüz gibi 2 oldu. İşte UCMD'miz sürekli açılıp kapanıyor periyotlara göre. 3'ten sonra işte gördüğünüz gibi 3 oldu yine. Silo karıştırıcımız açıldı. Hot water vanamıza gördüğünüz gibi burada 74'ten eklediğimiz 20 ile sürekli bir rakamla değişiyor. Mesela 77 olmuş, 3 eklemiş. Mesela 74'e kaç eklemiş? 93 olmuş mesela. Gördüğünüz gibi vanamızda doğru düzgün çalışıyor. Şu anda sorunsuz çalışıyor mesela. Devam edelim. Trendlerle devam edelim. Trend nedir? Trend değişimlerin bir grafiksel olarak grafiğe çizdirmektir. Değişimlerin değerlerini grafiksel olarak çizdirmektir yani. Trend SCADA'da 3 tanedir. Birincisi trend periyodik.
Ya da işte zamana bağlı da diyebiliriz. Nasıl oluyor trend periyodik yaptığımızda? Bir değişkeni periyodik olarak belli zamanlarla değerlerini kaydedip onu grafiksel olarak çizdirmektir. Trend, ikincisi de trend event. Bu da olaya bağlı değişkenin değişimi çizdirmektedir. Mesela karıştırıcımız var. Karıştırıcımız karıştırmaya başladıktan sonra değerleri kaydedelim. Bunun grafiğini çizdirelim. Üçüncüsü de bunların ikisinin karışımı, yani trend periodic event olan. Bu da mesela event olarak bir şey başladı. Karıştırıcı başladığı anda periyodik olarak mesela 5 saniyede bir değişkenlerin değerini kaydetsin. Ve böyle grafik çizdirebiliyoruz. Trend budur. Trendleri yapmaya başlayalım. Yine ana sayfamıza gelelim. Buradan taglerimize gidelim. Taglerde trend taglerimiz var. Buraya tıklayalım ve editör sayfamıza gidelim. Tag name. Ne yapalım? En güzel trend çizdirmek sıcaklık değeridir. Çok değişken olduğu için sıcaklıkları yapalım. Yine fırınımızın de holding tüpümüzün sıcaklık değişimlerini çizdirmiş olalım. İlk başta trend tag name'imiz ne? Bunu istiyor. Notlarımıza göre gidelim. Notlarımızda P1 P demiş trend tag name'imize. Buna biz küçük bir şey daha ekleyebiliriz. Trend sıcaklık olduğu için P küçük T diyelim mesela. P1'in sıcaklığını ismi. Cluster name'imize de past zaten kullanıyoruz. Expiration ise biz hangi yeri kullanacağız dedik. Bakalım değişkenimize P1. Fırınımızın birinci bölgesini kullanacağız. Bunu yapacağız. Trigger olaya bağlı olduğu için bunu yapacağız. Biz önce tipinden de zaten şimdi söyleyeceğiz. Periyodik olarak yapalım. Periyodik olarak kaydetsin. Burada tip diyor zaten. Tipe tıkladığımızda gördüğünüz gibi üçünü de gösteriyor. Event, periodic, periodic event. Biz önce periyodik olarak yapalım. Sonra sample period. Bu sample period kayıtı periyodum ne olsun? Kaç saniyede bir alsın? Kaç saatte bir alsın? Kaç dakikada bir alsın olan ayarımız. Bunu biz bir saniyede bir alalım. Bir saniyede bir P1'deki değerimizi gelsin bize buraya değişkenimize kaydetsin. Sonra file name. File name'i biz nasıl yazacağımızı bir önceki videoda dataya kaydediyorduk bizim değişkenlerimizi. Bunda nasıl yazıyorduk? Köşeli parantez içine data yazıyorduk. İki nokta koyuyorduk. Ters slash koyuyorduk. Boşluk bırakıyorduk. İstersek bırakmayabiliriz. Ve dosya ismi belirliyorduk. Dosya ismimiz ne olsun? Aynı yukarıdaki gibi olsun. P1 slash P küçük T olsun.
Bu dosya isminde kaydetsin. Storage method. Depolama metodu ne olsun? Diyor ki 8 byte'lık depolayayım ya da 2 byte'lık. Bu istediğimiz, ihtiyacımız neyse ona göre yapabiliriz. Bize 2 byte yetiyor. 2 byte yapalım. No files bir kere anlatmıştık. İşte 10 dersek ne yapar? 10 gün kaydetti. 11. güne geçtiğinde 11. gün olarak dosya değil de 1. günkü dosyayı silip 11. günü 1. güne yazma demiştik. Biz buraya 2 yapalım. 2 günde bir kaydetsin. 3. günü kaydedeceği zaman birinci silsin, birinci yerine kaydetsin. Time'ımız da ne olsun? 24 saatte bir bu sıcaklığı kaydetsin bize. Bunu seçebiliriz. Buradaki periyot ise karıştırılmamalı. Bu periyot, bu dosyanın oluşturulması periyodu. Yani bu dosya kaç günde bir oluşturulsun? Kaç saatte bir oluşturulsun, yenilensin. Bu dosyanın periyot, kaydetme periyodu. Biz de bunu bir günde bir yapalım. Yani 24 saatte bir yeni bir dosya kaydetsin. Üçüncü gündeki dosyayı silsin, birinciye yazsın. 24 saatte bir yapabiliriz. Şimdi bunu ekleyelim, ekleyelim. Birinciyi oluşturmuş olduk. Bunu 4 bölge içinde tek tek yapalım. Bunu P2 yapalım. Değişkenimizi P2 yapalım. Dosya ismimizi P2 yapalım. Ve periyodik olarak bunları kaydedelim. Aynısını P3 için yapalım. Holding tüpümüz kaldı. Holding tüpümüz için de yazalım. HT yazalım holding tüp için. Bunun değişkeni neydi? TIC hold preset value'ydu. Onu seçelim. Sonra da tüpümüzde dosyasının ismini değiştirirken buna da aynı şekilde HT yazalım. Belli olsun işte HT derecesini yazdıracağımız için T yazmıştık zaten. Bu şekilde bunu da ekleyelim. Pack edelim. Yine aynı şekilde compile edelim. Bir ayar daha var ama ilk önce çalıştıralım. O ayarı oradan anlatarak devam edeceğiz. Çalıştıralım. Sayfamız açıldı gördüğünüz üzere. Çalışıyor gördüğünüz gibi buradaki yine yaptığımız ayarlar. Burada yukarıda trendler var. Alarmları sonra anlatacağız. Trendlere tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada proses analiz, oradaki işlemlerin direkt grafik çizilmesi. Bir de pop-up olarak var. Mesela proses analize tıklayalım. Açılmadı. Neden açılmadı? Diyor ki proses analiz sayfasına sen ayarlarını, sayfanın ayarını bir sayfa açılacak ve bu sayfayı sen ayar vermedin. Bir şey tanımlamadın. Diyor ki sen bunu git diyor bir kaydet diyor yapmadıysan diyor. Bunu da diyor ki single PA template, yani taban, template taban. Single PA dosyası tabanında kaydet ki grafikleri çizdirebilesin diyor. Buradaki proses analisti unutmayacağız. Bunu yazacağız. Single PA'yı da unutmayacağız. Bunu zaten seçeceğiz. Buradaki yazıyı unutmayalım. Process analyst.
OK diyeceğiz. Pop-up'a da bakalım. Pop-up'ta da aynı uyarıyı verecek. Bu tabii ki de pop-up olduğu için başında ünlem var. Ünlem olarak yazmamız gerekiyor ki bizim page sayfalarında process analyst pop-up gözükmesin. Pop-up açacağız çünkü pop-up gözükmesini istemez. Bunu da diyor ki pop PA template dosyası altında seç diyor. Bunu da unutmayacağız. Bunu da OK diyeceğiz. O zaman kapatalım. İlk önce bu şeylerimizi kaydedelim. Sayfalarımızı kaydedelim. File'e gideceğiz. New diyeceğiz. Page diyeceğiz. Tab Style altında bakacağız. Single PA var burada. Single PA'yı seçeceğiz. OK diyeceğiz. Sayfamız açılacak. Gördüğünüz gibi sayfamızda ne var? Dosya açıp kaydet var. Burada bir kalem var. Biz bu kalemle aslında bu grafikleri çizdirmiş olacağız. Bir de sayfa ayarları var. Direkt bunu bir kaydedelim. Orada sayfaları sonra gösteririz. File diyeceğiz. Save diyeceğiz. Yaptığımız dosyanın altında yapacağız tabii. Buraya da ne yazacağız? Ne yazacaktık? İlk proses analizini single PA'yı seçtiğimiz için P'si büyük process analyst yazacaktık İngilizce olarak. Doğru yazdık mı bakalım. Doğru yazdık. Bunu kaydedeceğiz. OK diyeceğiz. Kaydetti. Şimdi pop-up için de bir tane kaydetmemiz gerekiyor. Onun için de yine bir dosya açmamız gerekiyor. New diyeceğiz, page diyeceğiz. Burada da gördüğünüz gibi pop PA var. Pop PA'yı seç demiş. Tıklayacağız. Burada gördüğünüz gibi pop-up sayfası aynısı ama pop-up göreceğiz zaten. Yine kaydet diyeceğiz buna. Yine buraya ünlem başında ünlem olarak proses analyst yazacağız. Şuradaki proses analisti seçersek buraya kolaylıkla gelir yazmaya uğraşmayız. Ama başına ünlem koymayı unutmayacağız. Proses analyst ama sonra da ne yazacaktık? Pop-up yazacaktık. Onu unutmayalım. P'si büyük pop up yazacağız. Bunu yazacağız ve bunu kaydedeceğiz. Buradan open olarak tekrar pas sayfamıza dönebiliriz. Şimdi run edelim ve sayfamız compile run etsin. Görelim. Sayfamız açıldı. Yeniden trendlere tıklayalım ve proses analize tıklayalım. Gördüğünüz gibi sayfamız açılmış oldu. <clears throat> Şimdi ne yapacağız? Buraya grafiklerimizi çizmemizi istiyoruz. Ne demiştik? Kalem var. Bu kaleme tıklayacağız ve gördüğünüz gibi burada bir pen ekliyor, kalem ekliyor. Biz event'ları, trendlerimizi tanımlamıştık zaten. Buradaki search butonuna tıklarsak bu tanıdığımız hepsi Bu yukarıdaki ayarlara bakalım. Şurada bir tane mesela buton var. Show High Points. Tıkladığımızda gördüğünüz gibi nerelerden nokta almış onları gösteriyor. Şurada bir tane de cursor deniyor herhalde. Aynen cursor. Bunu tutup sürüklediğimizde oradaki değer neyse onu direkt görebiliyoruz. Burada bir zamana göre değiştiği için kayıyor. Sonra şuraya bastığımızda bunu kilitleyebiliyoruz. Diyerek yapabiliyoruz. Bu neymiş? Bu alttaki yeri kapatıyormuş. Buradaki şeylere bakıp istatistiklerini açabiliyoruz. Buradakilere bakıp istediğini yapabiliriz. Tabii biz bunu kapatırsak sayfayı bu gidecek. Yeniden açtığımızda yeniden panele eklememiz gerekiyor. Ne yapalım? Gösterelim gittiğini. Kapatalım. Yeniden çok kapattık. Yukarıdan sayfa değiştirebiliriz. Yeniden çalıştıralım. Çok kapattık demem sebebi trendler dedik. Buradan page ederek geçebiliriz mesela. Yeniden trende tıklayalım. Proses analizi yeniden tıkladık. Gördüğünüz gibi gitti. Sürekli gidecek mi? Biz bunu ne yapacağız? Kaydetmemiz gerekiyor. Yeniden bunu hızlı bir şekilde aşağıya ekleyelim. Grafikleri açalım, kaydedelim. Geldi yine aynı sayfa gördüğünüz gibi. Bunu kaydedelim. Ne yapalım? Save diyelim. Ne yazalım? Dene yazalım direkt. Dene olarak kaydetsin. Biz bunu mesela şöyle pas sayfasına geçelim. Pas sayfasına geçtikten sonra gelsin. Yeniden trendlere tıkladığımızda tabii kapatırsak gelip buraya sonra aç dersek dene olarak direkt kalemler gelebilir. Şimdi yeniden pas sayfasına gidelim. Bir de pop-up sayfası oluşturalım. Bu daha kolay olacak. Mesela tıklayalım. Gördüğünüz gibi hem buradan prosesi görebileceğiz. Dereceleri buradan görebileceğiz. İstersek buradan kalem olarak da görebileceğiz. Yani grafik olarak da görebileceğiz. Yeniden aynı şekilde artıya tıklayacağız burada. Yine search diyeceğiz. Buradan yine ismini değiştirelim. Tag yapalım. Bunları ekleyelim tek tek. Bu da bir pop-up sayfası olarak gözükecek ve daha güzel gözükmüş olacak. Daha kolay olmuş olacak. Add diyelim. OK diyelim. Gördüğünüz gibi aynı grafik burada. Hiçbir değişi yok. Aynı cursor da burada. Böyle cursor kaydırıp bakabiliyoruz. Anlık olarak hangisi olduğunu buradan karşılaştırabiliriz mesela. Şöyle getirelim. Mesela ne geliyor mesela? P3'e. Buradan bakıp P3'ü görebiliriz mesela. Bak 62, 62 geldi. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Bunu da tabii ki de sürekli pop-up'ı kapatırsak olmayacak. Bunu da kaydetmemiz gerekiyor. Bunu da kaydedeceğiz. Dene vardı zaten. Bunu da ne diye kaydedebilirim? Dene 1 diye kaydedeyim. Ama birin pop-up olduğunu unutmayalım. Kaydet diyelim. Sonra mesela pop-up'ı kapattıktan sonra tıkladığımızda gelmeyecek. Ne yapalım? Aç diyeceğiz. Neyi? Dene 1 açacağız buradan. Gördüğünüz gibi direkt aynı grafikler seçilmiş olarak, aynı kalemler seçili olarak gelmiş olacak.
Bugünlük bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler.